Herkese merhabalar sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Hadi bakalım sizlere de bir yorumunuzu yapalım. Evet sevgili yaylar, niyetinize karıyorum ve şöyle bir keselim bakalım. Ve sizin için yorumlayacağımız alt kartımızı seçelim. 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, hadi bakalım bu hafta sizleri neler bekliyormuş. Evet sevgili yaylar, bu hafta aileyle bağlantılı durumlarınız, olaylarınız gündeminizde olacak ya da aile gibi gördüğünüz kişiler sizler için birazcık farklı anlamlar ifade etmeye başlayacağı bir sürece doğru ilerliyorsunuz. Yani nasıl olabilir? Eskiden çok sevdiğiniz bir arkadaşınızı kardeş olarak görüyordunuz ama artık görmemeye başlayabilirsiniz. Çünkü bu noktalarda birazcık sıkıntılar söz konusu olduğunu görüyorum. Haftaya biraz böyle yakın çevre ve ailevi konularla devam edeceğiz bir süreç içerisinde olduğunuzu da belirtmek istiyorum. Diğer taraftan bu hafta çok da yeni iş girişimleri, yeni durumlara çok fazla gitmenizi tavsiye etmem. Çünkü bu noktada birazcık sıkıntılarımız söz konusu var. Fırsatlarımız kapalı. Yani siz bu hafta alacağınız kararlar ve olaylar sizi daha sonraki haftalarda üzebilir ya da değiştirmek zorunda kalabileceğiniz olaylar ve durumlar bu hafta gündeminizde olacak. O yüzden lütfen dikkatli olun. Hafta ortasına doğru tamam ya da devam adına kararlar, hükümet bağlantılı sıkıntıları çözmek adına adımlar atacağınız noktalar söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Yani bazı şeylerde tamam ya da devam diyeceğimiz noktalar söz konusu var. İlişki bazlı bu hafta size çok olumlu bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü bazılarınız belki de iletişim konusunu bitirmek ya da ne bileyim işte tam sevgili olacakken flörtünüzde olamamak gibi durumlarıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. O yüzden lütfen bu konulara da dikkat edin sevgili yaylar. Evet, aşk kartlarından gelen mesajınıza bakmak istiyorum sizler için. Romantizm. <laughs> Bu hafta romantik olacaklar. Oy sevgili yaylar, romantik romantik takılacaksınız bu hafta. Sevgilisi olanlar tabii ki de bu konuyu daha yüksek yaşayacaklar. Ama kendi içimizde bu olacakmış. Melek kartlarından gelen mesajınıza baktığımda bilgelik kartı geldi. İçindeki bilgeyi dinle. O bilgelik sende var. Senin sessiz ve bilge olan parçan doğru yolu biliyor. Demek ki bu hafta biraz daha akılcıl ve mantıklı düşünmeniz gerekiyor. Evet, aşk kartları size romantik ve duygusal düşünün diyor ama melek kartları da mantıklı düşünmeniz gerektiğini söylüyor burada. Evet, bir de niyetinize ve sorunuza cevap vermek istiyorum. Mesnevi'den cevaplarla siz niyetinizi tutun, ben size cevabınızı vereyim. Hadi bakalım.
İnşallah tutmuşsunuzdur. Güzel bir mesaj geldi. Bugün sır söylenecek gün değil. Başka vakit gel. Sorduğunuz soruda bazı şeyleri gizlediğiniz, sakladığınız ya da bir şeyleri itiraf etmek istiyorsanız bugün değil, yani bu hafta değil. En azından onu söylemiş olalım sevgili yaylar. Evet, kendinize iyi bakın. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Evet, sıradaki burcumuza geçelim sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. Hadi bakalım. Sizin niyetinize şöyle bir karalım, bakalım. Evet. Şöyle niyet dediğimiz kartlarımızı keselim ve sizin için yorumlayacağımız alt kartımızı seçelim bakalım. 1, oh, 2, 3, 4 birden geldi. 5 ve 6. Hadi bakalım. Sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, bu hafta sizleri neler bekliyormuş? Ben de merakla bekliyorum. Evet sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, bu hafta kendinizi biraz sinirlenmiş, biraz psikolojiniz bozuk, biraz hasta gibi hissedebilirsiniz. Ya ben <laughs> kurtulamayacak mıyım vücut ağrılarından, eklem ağrılarından? Ama bu daha çok psikolojik sizi etkilediğini görüyorum. Yani psikolojiniz sizi bu raddeyi ya da hastalanmanıza itiyor olabilir. Biraz kendinizi, enerjinizi düşük hissedeceğiniz bir hafta olduğunu belirtmek istiyorum. Evet, aşk hayatınızda böyle kıpırdanmalar söz konusu olacak. Yeni yılla birlikte hayatınıza çok çok daha güzelliklerin geleceği bir süreç içerisinde olacaksınız. Bazı engelleriniz varsa WhatsApp, Instagram gibi bu noktalarda engellere açıldığını göreceğiniz bir hafta olduğunu belirtebilirim. Lakin dikkat etmeniz gereken konu bu kişinin size takıntılı olduğu olabilir. Takıntı yaptığı için gelebilir. Bir konuda özellikle size kendini yedirememiştir kendine ve bunu size dikte etmek için gelebilir. Yani masumiyetle geleceğini düşünmüyorum. O yüzden lütfen aşk konusunda gelen kişilere dikkat edin. Ama hafta ortasıyla birlikte böyle kaçamak aşklar, kaçamak durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz ve bu sizin için aslında istiyorsanız tabii böyle bir şeyin güzel olacağını düşünebiliriz. Ama hafta sonuna doğru kesinlikle güçleneceğiniz, partileyeceğiniz, partide demeyelim de böyle kutlu, mutlu ortamlarda bulunacağınız bir süreç içerisinde olacaksınız sevgili Oğlak burçları ve güç zaten size doğru akmaya başlayacakmış. Evet, aşk kartlarından gelen mesajınıza bakmak istiyorum bir de.
Evet, kimin için niyetlediyseniz zaten bu kişiyle aranızda büyük bir çekim varmış ya da çekileceğiniz birisiyle tanışabilirsiniz. Evet, melek kartlarından gelen mesajınıza bakmak istiyorum. Işığı yarat kartı geldi arkadaşlar. Ne diyormuş bize? Düşüncelerinle, duygularınla ışığın dünyasını yarat. Sonra o dünyada yaşaman an meselesi. Demek ki burada bir şeyleri de sizin harekete geçirmeniz gerekiyor. Siz harekete geçirmediğiniz sürece olmaz dedi. Evet, bu hafta bir de Mesnevi'den cevaplardan bir niyetinize ve bir sorunuza karşı cevap alacağız. Hadi bakalım, siz niyetinizi tutun, ben sizin niyetinize bir sayfa açayım bakalım. Evet. <laughs> Çok güzel bir mesaj geldi. Neşelen dedi. Bu konuyla bağlantılı neyse neşelenmeniz gerekiyormuş ve aslında olumluya gidecektir. Biz şu sayfayı da açmak istiyorum. Önce güç görünür, sonra kolaylaşır. Demek ki güç gördüğünüz şeylerde kolaylık var. Merak etmeyin, neşelenin, çözülecek bu konunuzda. Evet sevgili oğlaklar, kendinize iyi bakın. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Evet, sıradaki burcumuza baktığımda sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. Hadi bakalım bu hafta sizleri neler bekliyormuş. Evet sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, sizin için şöyle bir niyetleyelim bakalım bakalım. Şöyle keselim. Bir dakika. Şey hiç güzel olmadı. Nasıl örtüm böyle toplandı. Evet sevgili kovalar, sizin niyetinizi seçeceğimiz 6 kartımızı yorumlayacağımız 6 kartımızı seçelim. 3, 4, 5 ve 6. Evet sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, haftaya çevre, arkadaşlık, özellikle iş arkadaşlarınızla durumunuz gündeminizde olacak. İki kadın bir erkek ya da iki erkek bir kadının bulunduğu bir ortamda bir münakaşa, tartışma veya başka türlü şeylerin olduğunu öğreneceğiniz bir haftada olabilirsiniz. Lütfen bunlara dikkat edin. Bu hafta boyunca birazcık riskli bir durumunuz söz konusu var. Evet, zaferleriniz erteleniyor. Bayağıdır erteleniyor. Yani 2018, yani 13 aydır diyeyim daha doğrusu. 13 aydır ertelenen bir dönem içerisindesiniz. Bunu yapmak istediğiniz olmadı, şunu yapmak istediğiniz olmadı, para istediğiniz olmadı. Ama yeni yılla birlikte artık enerjilerin size dönmeye başladığı bir süreç içerisinde olacağız. Ummadığınız kişilerden, ummadığınız şekillerde böyle destekler ve güven duygusunun artacağı bir süreç içerisinde olacaksınız ki aynı zamanda iş arayan bir kova burcuysanız iş arkadaşlarınızdan destek alabilirsiniz. Ne bileyim, arkadaşınız size destek verebilir. Böyle bir durumunuz da söz konusu var. Hafta ortasına doğru çalışan bir kovaysanız boğa, oğlak, başak kişilerine dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor. Çok onlarla restleşmemenizi ve aynı zamanda şef, müdür, genel müdür gibi kişilerle de dikkat etmeniz gereken bir süreç içerisinde olacaksınız. Evli ya da biraz sevgilisi olan uzun süreli biraz aranızda soğukluklar ve sıkıntılar söz konusu olabilir. O yüzden bunlara dikkat edin. Çok fazla kendinizi yıpratmamaya çalışın. Çünkü kavga, ağız dalışı, münakaşa gibi durumlarınız ya da siz acaba beni seviyor mu? Acaba bana duygusu var mı? Beni aldatıyor mu? Gibi düşünceler içerisinde olabilirsiniz ve kafa karışıklığı yaşayacaksınız hafta sonuna doğru. O yüzden lütfen bunlara da dikkat edin. Evet, aşk kartlarından gelen mesajınıza bakmak istiyorum. Empati kur kartı geldi. Empati kurmanız gerekiyormuş karşı tarafla. Onu anlayabilmek için. Bir de melek kartlarından gelen mesajınıza bakmak istiyorum. Akışta ol kartı geldi arkadaşlar. Yani bırak seni gideceğin yere akış götürsün. Direnmek seni zorlar ve geciktirir. Bazı şeyleri akışına bırakın bu hafta. Akışına bıraktığınız her şeyin karşılığını alacaksınızdır. Evet, bir de bu hafta Mesnevi'den cevap alıyoruz. Bir sorunuza, bir niyetinize odaklanın. Ben de sizin niyetinize bir sayfa açayım. Hadi bakalım, İnşallah niyetlemişsinizdir kendinizi. Çok güzel bir cevap geldi. Endişelerden sakın. Yani endişe etmeyin. Bir işe başlıyorsanız endişe etmeyin. Bir ilişkiye başlayacaksanız endişe etmeyin. Onun sevgisinden, onun duygusundan, onun yaptıklarından endişe <coughs> çok pardon. Endişe etmemeniz gerekiyormuş sevgili kovalar. Kendinize iyi bakın. Haftaya tekrardan görüşmek üzere sevgili kovalar. Evet, son burcumuz olan balıklara geçelim. Evet sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Hadi bakalım bu hafta sizleri neler bekliyormuş. Niyetinizi şöyle bir karalım. Bayağı karmaşıksınız anladığım kadarıyla. Niyetinizi bir karalım. Sonra da bakalım bakalım sizin için alt kartımızı seçelim. Evet sevgili balıklar. 2, 3, 4, 5 ve 6.
Evet sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, hadi bakalım sizleri bu hafta neler bekliyormuş. Uzun süredir siz de böyle karmaşık duygular içerisindeydiniz ve bu haftayla birlikte sıkıntılarınızdan kurtuluyorsunuz. Yani size ait olmayan sorumlulukları kendi sırtınızdan atacağınız bir süreç içerisinde olacaksınız. Ama lakin bunları yaparken acaba yapsam mı, acaba yapmasam mı, böyle mi olsa, şöyle mi olsa gibisinden böyle kendinizi sorguladığınız veya sorgulayacağınız bir süreç içerisinde olacakmışsınız. O yüzden bunlara dikkat edin. Yani bu konularda çok şüpheci davranmayın. Yapacaksanız yapın, yapmayacaksanız yapmayın. Yani net olmanız gereken bir hafta içerisinde olacaksınız. Bu hafta sinirlerinize hakim olun. Özellikle hafta ortasında bazı konularda sinirlenebilirsiniz. Çünkü geçmiş hayatınızla, geçmişte yaşadığınız kişi, olay ve durumlarla bağlantılı gündeminize gelecek bazı durumlar olabilir. Bu da sizi böyle sinir edebilir. Bunlara dikkat edin. Belki de iş konusunda aynı konuları yaşayacaksınız ve bu sizi sıkıntıya sokacak. Bunlara dikkat etmeniz gereken bir hafta olduğunu belirtmek istiyorum. Aynı zamanda geçmişinizde bırakmanız gerektiğini, çok fazla gündeminize getirmeyin. Evet, gündeminize gelebilir ama siz gündeminize bu durumları getirmeyin diyor. Aşk konusunda huzursuz yazışmalar ve görüşmeleriniz var. Bunlara dikkat edin. Aşkta hayal kırıklıklarınız olabilir. Yeni bir aşka başlamak için hiç uygun bir haftada değilsiniz sevgili balıklar. Evet, aşk kartlarınızdan gelen mesajınıza bakmak istiyorum sizlere ne diyormuş. Evet, seni düşünüyor. Siz ne kadar tartışsanız, ne kadar kendiniz kalbiniz kırılmış olsa bile sizi düşünüyor sevgili balıklar. O yüzden sıkıntı yaratmayın kendinize. Bir de melek kartlarından gelen mesajınıza bakacağım. Doğaya dön mesajı geldi bize. Doğada kendi özünü, kendi doğrularını bulacaksın. Sınırsız gücünü ve aradığın tüm cevapları da. Biraz doğaya çıkmak, meditasyon yapmak, biraz enerjimizi temizlemek bu hafta güzel olacakmış. Evet sevgili balıklar, bu hafta Mesnevi'den bir cevap alıyoruz. Sorumuz neyse, niyetimiz neyse odaklanın. Ben de sizin için bir sayfa açayım. Evet sevgili balıklar, odaklanmışsınızdır inşallah. Şöyle başlardan açmak istedim. Evet bakalım. Sebebi bilindi mi iş kolaylaşır. Yani bazı şeylerden şüphe duyacağınızı söylemiştim bu hafta. Sebebini öğrenirseniz gerçekten kolaylaştıracağınız olaylar ve durumlarla karşı karşıya kalacaksınız sevgili balıklar. Evet, kendinize iyi bakın. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.